Mavi Perde'den herkese merhaba. Bugün sizlerle S P Y sıfır yirmi dokuz tubular motor ayağı dişi parçamızı inceleyeceğiz. Parçamızın teknik özellikleri: parçamızın yüksekliği doksan milimetre, parçamızın genişliği elli yedi milimetre ve parçamızın kalınlığı on üç milimetredir. Parçamızın erkek versiyonu S P Y sıfır yirmi sıfır on dokuz ve parçamızın sıpası S P Y sıfır on altıdır. Takım olarak almak isteyenler S P Y otuz koduyla, e, takıma ulaşabilir. Bu incelememiz de bu kadardı. Mavi Perde herkese iyi günler diler.